Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere kredi kartı şifresi nasıl belirlenir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle İşCep uygulamamıza giriş yapıyoruz. Giriş yap dedikten sonra buraya şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Şifremizi girdik. Şimdi arkadaşlar, şurada alt kısımda bakın, şöyle işaretliyorum. Para aktarın hemen yanında olan yere basıyoruz. Şu İşCep'te ara bölümüne kredi kartı şifre yazıyoruz. Tamam diyor. Bakın şöyle aşağıya indiğimizde şurada kartlar, kart ayarları, şifre belirleme yazıyor. Buna basıyoruz. Buradan kartınızı seçiyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum buna geldik. Buraya şifrenizi yazıyorsunuz. 4 haneli şifrenizi yazdıktan sonra burada şifre belirle diyorsunuz. Bakın burada şifreniz tamamlanmıştır arkadaşlar. ATM'ye gittiğiniz zaman kartınızı soktuğunuzda şifreniz otomatikman oluşturduğunuz şifre üzerinden işlem yapacaksınız arkadaşlar. Video bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.